Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte İmparatorluk Adası bölüm dört. Bu bölümde yani şu yapılacaklar listesi artık yok. Neden yok bilmiyorum. Yapmıyorum artık. Yok. İlerleyen şeyler de olabilir. Ve bu tarım arazisini asla toplamayacağım. Çünkü bunun yerini değiştireceğim. Şimdi bunlar büyüyecek hepsi. Sonra bak mesela kırdım bir tane. Bunların hepsi büyüyecek. Öyle yapacağım. Bu bölümde ne yapacaktım? Şey, köprüyü tamamıyla bitirmedim. Çok az kaldı köprüde. O köprüyü de bitireceğim. Odunum var mı? Çok az. altmış dört tane var. Bir stek var. Bir de şurada o, odunum var. Tahtaya çevirdim. Şöyle kaç oldu? yetmiş altı tane oldu. Şimdi yetmiş altı tane odunla ne yapabilirim? İlk önce ben ne yapmayı planlıyordum? Bir belediye binası yapmayı planlıyorum. O aklımda. Şimdi ama onun için kaktüse ihtiyacım var. Ve bu bölümde belediye binası yok. Yapmayacağım. Bu bölümü bitireceğim. Bu bölümde değil ama. Bir onuncu bölümde bu bölüm bitecek. Çünkü bu bölümde çok değişik bir yerde doğdum. Taşlı bir yerlerde doğdum. Buralara falan geldim. Neden böyle yaptım bilmiyorum ama bu seri bitecek. Ne zaman? Ve on gün sonra, onuncu bölümde sonra falan bitebilir. Çünkü hiç köy yok etrafta. Hiçbir şey yok. Ben böyle sıfırdan kasıldım. Direkt hiçbir şey bulamadım. Böyle çok sıkıcı oldu. Bu haritayı değiştireceğim. Yeni haritalar açacağım. Deneyeceğim. Güzel bir yerde doğ-, doğana kadar o açmayı devam ettireceğim. Sonra o açmayı bitireceğim. Çok gelişmiştim ama hala bakın hala üçüncü bölüm yapılacaklardaki şey. Hiç oynamadım bile. Öldürsenize ya beni. Peki şu creeper'ı patlamasın. O X P, X P, X P, X P.
Dur X P alayım bari, ondan sonra öldürseydiniz. Ee, şimdi nasıl bir, yani bu İmparatorluk Adası'ydı. İsmi de zaten çok da iyi değil. Ya isme bakmam gerçi de. Şimdi bu ada gidecek, yeni bir ada gelecek. Ya da bu adada bu adadan taşınacağım. Ama neyle ta neyle gideceğim? Video durdu. Şimdi neyle gideceğimi bilmiyorum. Bu adada bir köy bulursam eğer hemen buradan gideceğim, taşınacağım. Çünkü benim yerim çok kötü. Şunlar da bir ölmedi ya. Ya da direkt yeni bir harita açacağım. Şu an aramalara başladım. Köy aramalara başladım ama hiç varmış gibi durmuyor köy. O yüzden e, bu seri bitecek. Hatta beşinci bölümde artık devam etmeyebilirim. Yeni seri birazcık uzun sürecek. Direkt iki kişiyle başlamak istiyorum. Belki başlamam. Evet, tek kişiyle başlarım. Tek kişiyi. Tek kişi bir kasılırım. Sonra ikiye geçerim. Ne yaparım bilmez. Köy bulacağım. Şehir yapmadan önce köy bulacağım. Şurada maden bulmuştum. Şimdi kaçıncı bölümde bitsin çok merak. Şu an bitireceğim net. O bitecek. Bu seri bitecek. Bu çok uzun sürmedi maalesef seri. Ama bu seri bitecek. Hatta şimdi başlık eğer bitecek o. Aa lan lan kemik. Kemik istiyorum neyse. Buna vursam mı bir tane? Çılgınlık arıyorum, vuracağım buna. Vuramadım ya. Niye vurulmuyor oğlum buna? Bas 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 bas. İlerleyen serilerde demir golem yapmayı düşünüyorum. Lan çocuk et yiyor mu bu? Aa yiyor lan. Aa yemiyormuş. Ben yiyor zannetmiştim ya. Ben yiyor zannettim. Saldırıyor mu? Yok, hiçbir şey yapmıyor. Saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Yedi bir tane, yedi bir tane. Yedin ya. İşte çürük et yediriyorum sana. Al bir tane daha ye, bir tane daha ye. Bir tane daha ye, bir tane daha ye. Bir tane daha ye.
Evet. Öldüm. Çürük et yokmuş. İlk defa gördüm. Neden? Bir dakika. Ha, on iki otuz gördüm ya. Ya her şeyi niye yanlış gördüm? Bu seride acaba demir golem yapamam ki, gerçi yedi tane demirim var. Bu seri çok istediğim gibi olmadı. Şimdi mi bitirsem bilemiyorum. Ama bir şeyler olacak. Ya da bu bölümde bitirmeyi hiç istemiyorum. Hatta şöyle son böyle tarlada zıplayalım. Yani bitireceğimin kanıtı olsun bu da. Bitirdiğimde yaratıcılığa geçip her yeri yıkacağım. Şuradaki köprü dahil. Ada. Köprü ve ev. Oradakileri de yıkacağım. Oraları yeni yapmıştım. Ama hiç köy bulamadım. Ben ona sinir oldum ya. Çok kötü bir yerde doğdum. Taşlık, hiç köy yok, hiçbir yer yok, hiç yaşam yok. Hani beşinci bölümde artık seri, seri bitecek bir kapak fotoğrafı olabilir. Tok. Bir de mesela halatla bağlayayım. Sen benimsin. Yes. Tamam, halatla bağladığımı ben niye istiyorum? Al ye ye lan, niye koptu bu? Al. Lan bu kopuyor ya. Bekle, ye şunu ye ya. Tok mu sanıyor? Gel. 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 Saldıramayacak, saldıramayacak. Aklını çeliyorum, aklını çeliyorum şu an. Bir kaçayım ben hemen, ben olsun bir. Ben bir kaçayım, ben bir kaçayım. Aa, burada patlamış. Bir creeper. Bu bak aslında bekleyin, seri bitmeyebilir. Şuralara falan gideyim ben. Galiba buralara hiç gitmedim. Evet ya, buralarda belki yaşam vardır. Köy bulursam seri bitmeyecek. Oğlum bir dakika. Çok iyi yerler burası. Çok iyi yerler burası. Çok iyi.
Bir dakika, buralarda bir şey var. Buralarda bir şey var gibi gözüküyor. İnşallah öyledir. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Sesim kısık. Şey, o şeyden değil. Renk renk çiçekler var. Oğlum buradan bir köy havası alıyorum. Köy mü var burada? Köy mü var burada? İnşallah vardır burada köy. Çok fena köy havası var burada. Tekne yapacağım. Seriyi bitireceğim diyordum. Köy bulamadığım için. Köy buluyorum ya. Az kaldı. Bilmiyorum, belki yoktur. Yoksa birazcık. Ya oğlum. Ha. Ya tamam, bekle. Çat çat. Çat çat. Çat çat çat. Nerede tekne? Oha! Hello. Ya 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 ya. Ya yok gibi ya. Vallahi bir hava almıştım ben de güzel. Ay yavru kurt. Saldırıyor mu? Yok. Ya köy havası alıyordum, şu an hiç öyle hava almıyorum artık. Hiç girmeyeceğim. Bir tane bulmam lazım ya köy. Oha! Ha, griymiş, mor zannettim. Ben tekneyi niye orada kırıp almadım envanterine? Ee, Allah'ım ya, nasıl unuttum? Hızlı gidemiyorum, yemek. Çürük et yiyeceğim.
İlk defa setim var galiba benim o zombiden çıkan. Ben sonra hızlı gidebiliyorum. Buradan sonra ölmeyeyim. Yok. Yürü git. Hayır. Ben video dışı oraya gideceğim. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı yok. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep bunları karıştırıyorum. O zaman hadi bay bay.